Merhaba, ben Hazan Günay. Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması'nda Teknoloji Tabanlı Kadın Girişimci Ödülünü aldım. iki bin altı yılında ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliğinden daha mezun olmadan aday mühendis olarak Türkiye'nin en büyük şirketlerinden birinde Ankara'da havacılık ve savunma alanında çalışmaya başladım. iki bin on sekiz yılında Japonya'dan bir teklif alıp iki bin on dokuz yılı başında Japonya'ya gittim. Onların bölgesel uçak geliştirme projelerinde uzman mühendis olarak görev aldım. Burada H S B'nin ilk adımlarını atmış oldum aslında kafamda. Mesela bu filmlerde falan görürüz, e, analog kokpitler vardır. Pilotla hava aracının aslında arayüzünü sağlayan, bütün uçağın uçmasını yöneten, bütün diğer fonksiyonlarını takip eden. Biz bu tarz geliştirmeler yapıyoruz. Uçakların daha iyi performansla uçmalarını sağlayacak. iki bin yirmi üç yılı Eylül ayında aynı zamanda şirketi Münih'te ikinci şubemizi açma fırsatımız oldu. Halkbank'ın Üreten Kadınlar Yarışması'nda benim gibi yüz tane girişimci, cesur, bulunduğu ortama katkı sağlamak isteyen kadınla tanıştım. Bütün kadınlar farklı alanlarda çalışmasına rağmen birbirlerine tamamen destek olur pozisyondaydı. Ve bu durum hepimize ilham oldu. Ve bu yarışma süresince aynı zamanda bazı eğitim programları da oldu. Bu tarz organizasyonlar, destekler Türkiye'deki diğer kadın girişimcilere de ilham olacak ve onlara cesaret verecektir. Türk kadınları bu içlerinde bulunan kudretle başaramayacağı hiçbir şey yok. Bu yola çıkarken en büyük amacım benim gibi Anadolu'dan, Ankara'dan çıkan kız çocuklarına bir nebze olsun ilham olabilmekti. Eğer onlara cesaret verebildiysem ne mutlu bana.